Şırnak'ın Uludere ilçesi Roboski köyü sınırında bulunan Irak-Kürdistan sınırında yol çalışması sırasında ateş açıldı. Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, yapım çalışmalarını sürdüren iş makineleri ve bu iş makinelerinin emniyetini sağlayan unsurlarımıza Irak tarafından roket atar ve hafif silahlarla taciz ateşi açılmıştır denildi. Fırat Haber Ajansı'nda ise P K K'nin açıklaması yer aldı. Açıklamada sınır hattında son bir haftadır yoğun bir askeri hareketlilik yaşandığı belirtildi. B D P Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan, meclisteki basın toplantısında yol yapım çalışmasını eleştirdi.
Tabii Sayın Genelkurmay Başkanı'na şunu sormak istiyorum. Helikopterlerin ateş açtığı, insanlı keşif uçaklarının uçtuğu nokta sıfır nokta diye tabir edilen ve Irak tarafında da güvenli yol yapımı yapıyor musunuz?
Beyaztepe ve Karaçalı'nın kritik bir bölge olduğunu ifade eden Kaplan, bu tür durumların müzakere sürecine zarar verdiğini belirtti.
Bu çözüm sürecinde bu tür davranışların sürece katkı sunmadığını bir kere daha uyarmak istiyoruz ve dikkat çekiyoruz.